Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere kan büyüsünü anlatacağım. Kan büyüsü yapılan kişilerde çok büyük olumsuzluklar ve sıkıntı problemler olur. Biz büyü yapmıyoruz ve bu büyülerin çözümü için size işlem anlatıyorum. Kan büyüsünü çözmek için nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı bilgisayardan ekran çıktısı, yani ekran görüntüsü alıyorsunuz telefondan. Bilgisayardan çıktı alıp bu kağıdı evinizin etrafında bir yere toprağa gömün ve yirmi yirmi beş gün içinde güzel olumlu sonuçları göreceğiz. Ama bunu yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından bizlere ulaşın. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazın. Neden? Üzerinizdeki büyü, muska ya da olumsuzlukları görmemiz gerekiyor. Ona göre size yol göstereceğiz. Dediğim gibi Ercüment Hocam Instagram kanalından bizlere ulaşın. Sizlere bakımı yapalım. Buraya adınızı, doğum tarihi, anne isminizi yazıyorsunuz. Bekliyorum. Ercüment Hocam Instagram kanalı. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hocam. Bugün sizlere yıldızınızın düştüyse yıldızınızın yükselmesini sağlamak için gerekli olan işlemi, yani yıldız hakkınızın yukarı çıkmasını sağlayacak olan işlemi anlatıyorum. Şimdi bu hazırladığımız işlemde nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı bilgisayar çıktısı alıp printer'dan ekran görüntüsü alıp bilgisayardan printer'dan çıktı alıp evinizin etrafında güzel bir yere toprağa gömüyorsunuz ve yirmi yirmi beş gün içinde olumlu sonuçları elde ediyoruz. Ama bunu yapmadan önce bana Ercüment Hocam Instagram kanalından hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazın. Yıldızname bakımınızı yapalım, ondan sonra bu işlemi yapalım. Tek yapmanız gereken Ercüment Hocam Instagram kanalından bana yazmak ve yıldızname talep bakımı için talepte bulunmaktır kardeşlerim. Allah'a emanet olun.